Sakın korkma.
Abone olursan.
Cesedini heba etmeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Sublime'da Yorick vs Riven matchup'ını oynuyoruz. Şöyle girdiğim ürünler şu an ekrana gelmiştir fakat şunu söylemek istiyorum. Riven'a karşı hem hortlak hem yenilmez girebilirsiniz. Bu sizin oynayış tarzınıza kalmış. Ben hortlak girmeyi tercih ettim. Lane'i birazcık rahatlatıp daha hızlı kasılmak istiyorum. Şimdi early'de bizden güçlü tabii ki. Çoğu karakter bizde early'den güçlü. Zaten Yorick late karakteri. Orta oyunu ve late'i çok güçlü bir karakter. 3 eşyadan sonra çok güzel bir duruma erişiyor. Şöyle bir tane Q vuralım, çıkalım. 350k Riven bu arada. Hop. Alalım bunu. Hop, hortlak geldikçe takas arıyoruz. Q atıp çıkıyoruz hortlakla. Şimdi 2 level oldu. Biz mezar stacklemedik. Mezar stackleyelim birazcık. Geri çekilelim. Lane ittiriyor üzerimize. Güzel. Lane'i freezelese bize minyon aldırmayabilir istese. Ama lane'i ittiriyor. Biz de bunu kullanalım. Hop, alamadık. Onu da alamadık. Bak. Şimdi 3 tane şöyle ortasına gelip 3 taneyi açalım. Hatta E'miz gelince açalım. Şimdi Riven'ın şöyle bir özelliği var. W'müzden çıkabiliyor. EQ'sunu kullanarak veya 3. Q'sunu kullanarak direkt. Aa, W'ni harcadın sen. Gel dövüşelim o zaman. Şimdi stun'ını harcadıktan sonra dövüşebiliriz. 10 yenilmezi var. Bizim de ortadan pençesi var fakat böyle boş bir skill attığında direkt kesiyoruz. Flashlayacak. E'si dönmez umarım diyecek. Koymayacağım flash'ı, gerek yok. Riske girmeyeceğim. Şimdi zaten biraz sonra keseceğim gibi hissediyorum. İki tane potu birden bastık yalnız. Hafif bir sıkıntı olabilir. Hop. Tamam. E'si gitti. Bir daha açtık. Küçükleri. Tamam. E'miz döndüğünde onun da E'si dönmüş olacak sanırım. Yok, dönmez. Hop. Olmadı. Öldü. Ah. Eğer yeseydi onu E'siz ölmüştü. <laughs> Hop. E ile aldık. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ne oldu? Teleportu var. Dakika 5'ten önce olduğu için kuleye çok az vuruyoruz. 50 gold lazımdı. 1050 gold lazımdı. Sıkıntı. İlk base'i 1050 gold'da atıyoruz bu arada, bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Pırıltıyı daima alıyoruz. Hiçbir zaman pırıltısız dönmüyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? Bir tık TP'yi boş harcamış gibi olacağım. Fakat ben pırıltıyı alıp TP atmayı düşünüyorum.
Videoyu olabildiğince güzel yapmak için pırıltıyı aldım direkt. Ranked bir maçta olursa hani böyle bir durumda beklemeyin. TP'nizi boş harcamayın. Ben sadece videonun güzel olması için yaptım. Şimdi buraya hızlıca gelip hızlıca şöyle hortlan pençesinden de canımızı aldık. Tamamdır. Hop. Şimdi çok önde oynuyor bakın. Acayip önde oynuyor. Tam W'sunu harcadı. E'sini harcadı. Hop. Şöyle ufak. Tam kestik. Hop. Bir tane hortlan pençesiyle vurduğumuzda ölecek. E'si dönecek. Bizim de Q'muz döndü. Belliydi. Belliydi. Şöyle bir şey yapsak. Hadi küçükler. Hadi. Hayır. <laughs> Hayır. Ah, bir taneniz daha atlamadı mı ya cidden. Ben iki tanesi atlar en azından diye düşünmüştüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Sıçramız gitti. Fakat adam minyon kaybediyor. Şimdi lane'i itip hızlıca farm kaybettirmeye bakacağım. Şu an lane'i freezeleyemem zaten. Şimdi ben bir tane plate almak istiyorum aslında. Hatta olursa iki de olur. Bu birazcık riskli. Evet. Riskliydi. Şimdi ne almışsın? İki tane tek kılıç almışsın. Benim durumum daha iyi şu an zaten. Fakat bizi kesebilir. Biliyorsunuz Riven'ın altısı çok güçlü. Kindred bu arada buraya gelecek. Bottaymış. O Yampiri alsak hiç fena olmaz aslında. Hop şöyle alalım şunu da. Bakalım Yampiri'yi alalım eğer almadıysa. Ona da XP pardon stack vermemiş oluruz. Şöyle W hapsedip seriden alalım. W hapsetmemin nedeni hani herhangi bir hasar vurmuyor fakat ama hani küçüklerle arasını açamadığı için küçükler sürekli vuruyor. Öbür türlü nasıl diyeyim? Bir süre bir süre vuruyor. Hani vururken durdukları için bir ilerleme kat etmesi gerekiyor. Ondan dolayı 6 level bu arada. Hop. Sen skill'lerini harcamışsın belli. Şöyle önünü açıyoruz. Hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Öleceğim ben bunun yüzünden. <laughs> Belliydi böyle olacağı ya. Ulti açıp keseceğini biliyordum ama ulti açtığında Q'yu vururum dedim. Yetişemedim. Neyse, sıkıntı yok.
Sadece 2 farm kaybettik. Çok <clears throat> detone oldum. Oo. Fena detone. Sadece 2 farm kaybettim. Pek koymadı. 300 gold verdik. Bir şey olmaz. Keseceğiz yakında zaten. Bedavadan ölmesek iyiydi ama. Tamam, şimdi Riven geldi. Riven'ın eşyaları çok iyi. Birazcık sıkıntı bizim için. Hop, öldük. Yok, ultisi yok. Ölmedik. Bu adam çok skill harcayan birisi. Çok skill harcadığı için W fullleyeceğim. Normalde Riven'a karşı E fulllemeniz gerek. Tamam. Kindred beni işaretledi. Bakalım. Selam Kindred. Jack sıkıştır bunu. 2 ve 2'yi kaybedebiliriz ama. Ultisi var Kindred'in ya. Fightlama fightlama. Hiç gerek yok. Oo. Kötü oldu bu. Umarım ölmez. Tamam, ölmedi. Sıkıntı yok. Bu Kindred beni zorlayacak gibi bir his var içimde. Totemim yok. O yüzden ben ultimi açacağım şimdiden. Bir tane de pot basacağım. Manamız biterse eğer diye. Kindred'in ultisi olmasa direkt tekleyeceğim zaten Kindred'i. Hani yaşama imkanı yok Kindred'in bize karşı. Fakat kötü oynarsak şu an bizi Riven keser. Şimdi küçükleri geri çıkaralım. Bakın bir daha atlattım üstlerine. Bu da ufak bir taktik göstermiş olayım dedim. İkinci kez çıkardığında ikinci kez atlıyor yani. Bana hala totem lazım. Bak, Hortlan pençesi geldi böyle ara ara takaslar girmeye çalışın. Her hero'ya karşı, yani bir tek Riven'a karşı değil. Bakın Allah. Kuleden damage yemeyin ama takas girerken böyle. Tamam. Hop alalım şöyle. Lane çok pasif geçiyor ya. Hop istediğimi yaptım. Sadece Q'yu bastım gibi gösterdim ama vurmadım. Küçüklerim vurduğu için bana doğru döndü. Şöyle bakalım bir şeyleri var mı? Yok. Şöyle açalım. Tamam, burada da totemi yok.
Uuu, TP koydu. Kesme onu, kesme onu. Hayır. Ha, sen skill'lerini harcadın ama. Böyle yaparsan cezalandırırım ben seni. Bakın hiçbir zaman Yorick'e karşı oynarken de sakın skill'lerinizi karıya atmayın. Hani skill değil, hani yanında Yorick varsa düz vuruş bile atmayın. Çünkü sizi cezalandırır. Pis gezgin ebedisini de aldık. Hayır hayır. Gel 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 buraya gel. Tamam, sakın lane'i freezeleme. Tamamdır. Şunları çıkaralım, base'e gidelim. Şimdi lane'e teleportu attım yeniden. Bakalım beni denerse direkt keseriz. Tamam, denemedi. Çok safe geçiyor. Adam biliyor. Hop bakın şöyle yapıyorum. Aa, olmadı. İçeride Q'yu atar diye düşündüm. Önüne attım. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Adama mecburi full lane pushluyoruz çünkü ultim olduğu için ya farm almayacağım. Lane ortada kalacak ya da sürekli pushlayacağım. Jax buraya gelse dive'larız aslında. 2'de 2 de verebiliriz tabi. Gidelim şunu alalım. Kindred'in şey çıktı. Tahmin etmiştim böyle olacağını. Hop aldık, çok iyi oldu. İki tane yük vermedik şeye, Kindred'e. Canı az o takılıyor burada. Artık bir hata yaptı, keseyim seni. Botta Jhin 8-0 olmasa bu arada bota geçerdim. Korktum ultisinden. Ne yalan söyleyeyim. Hop. Gel buraya minik tavşan. Hayır. Tamam. 2'de 2'mizi aldık. Öldük, yapacak bir şey yok. Ölmeden de kesebilirdik. Riven orada refleks veremedi. Güzel oldu. İlk kuleyi almazsa aslında çok iyi olur. Ama karşı takım aldı. Neyse, sıkıntı yok.
Şimdi lane'e tekrardan geldik. Riven 10 level. Biz 11 olacağız buradan. Pardon, 12 olacağız buradan. Şöyle kule altına pek sokmak da istemiyorum. Şu şekilde keseceğim. Zaten Q'mdan ve can çalma rününden dolayı gelen rünlerden hayatta kalabiliyoruz. Bu şekilde yaparak bütün şeyleri kesebilirsiniz. Tabi freezeleyecekseniz yapmayacaksınız bunu. Eğer bütün farmları almak istiyorsanız bu şekilde bir taktik önerebilirim size. Jhin mi geldi? Abi Thresh yoksa ben senin içinden geçerim. Thresh'i görürsem şu an map'te o adam ölü. Hop, kaldıralım şunu. Thresh'i göremiyoruz hala. Hop, tuttu. Tamam, flash'ı gitti. Çok iyi. Tamam, damage atamıyor bize şu an. Bir dahaki W'müzde kesebiliriz. Tamam. Küçükleri kesmesin diye buraya çektim. Bakın Blue'su varsa Blue'sunu da alırız. Blue'su yokmuş. Aha. Şimdi ne yapacaksın Jhin? Hop, shutdown. Oy, bingo oldu. Çok iyi oldu be. 13 level olduk. Şöyle küçükleri keselim. Hop, oyalanırken kule. Ultimi alamadan keserim diyecektim. Thresh geldi. Şöyle yapacağım. W bırakmamın nedeni Thresh gelir belki diye peşimden. Şimdi jungle'ı bir yerde gördük mü? Fuck. Şimdi ben bota geçtim. Takımımın fightlamaması lazım. Fightlamazlarsa şu an çok öne geçeriz. Yani ben bu takımı taşıyabilirim. Bakalım karşıda kim kasmış şimdi? Bir tek Jhin kasmış. Tamam, AD zırh yüklü gidersek bu maçı taşıyabiliriz. Bizi denerlerse Jhin'i tekleyebilirsem hepsini birden keserim. Tabii hepsini birden dediğim tek tek gelmeleri lazım. Yavaş yavaş hepsi birden dalarsa çok sıkıntı. Şimdi 3 kişi midde gördük. Bana döndüler muhtemelen. Evet. Döndüler bana. Yok, dönmediler. Evet. Diğer ikisi gelirse ikisini beraber keserim. Şu an ultim var. Riven geliyor. Ben bir kere tahribi vurayım ben şuraya. Aa, ultini açtın, sen güveniyorsun kendine bayağı. Oo. Hop, o güven bir tık boşa çıktı gibi oldu kanka ya. Böyle bir tık bir intledin gibi oldu orada sanki. Şimdi eğer bizimkiler fight'ı kazanıyorsa bu maçı zaten garanti win. Hani takımda bu durumda bir Yorick varsa cidden sıkıntı. Karşı top lane 11 level. Ben 14 level'ım, düşünün yani. Kindred repler misiniz lütfen? Neden ki? Kindred ne yaptı? Sıfır işlev. Bundan report seçeneği yok yalnız.
Hop şöyle şöyle devam edelim. Adamın canı belki Kindred çekti ya. Tamam, geri çekilelim. Ultim ölmesin. Ultim ölmesin. Ultime önüne geçmesini, arkasına geçtim. Önüme geçmesini sağladım. Bir dakika. Red gitmiş. Tamam, sıkıntı yok. Red olsaydı çok iyi olacaktı. Base'e gidip itemleri bitirelim, sonra geri dönelim. Şimdi geldik abi. Kindred'in jungle'ına bir basmak istiyorum aslında. Evet, Kindred jungle'da değil. Jhin top'ta tek. Tek değil. Thresh geldi. Ultimiz olsa ikisini de keseriz. Ama yok maalesef. <laughs> Yapay zeka özel oyun. <laughs> Onlar gerçek oyuncu mu? Jhin'in rankını merak ettim. <clears throat> Böyle plat olup egolananlar falan bayağı tilt oluyorum. Onlardan mı acaba? Teleportum var. Ejder'e dönecekler. SOG farm alıyor. Çok iyi. Şimdi benim oraya TP atmam lazım. Buraya atabildim bir tek. Önce seni bir keseyim ben. Hop. Öldüm muhtemelen çünkü ultim gelmiyor. Ben ultimin gelmediğini unuttum. Ve bizim takım topuğu koyunca böyle saçma sapan bir flash oldu abi. Çok kötü flashladım. O kadar kötüydü ki. Şimdi mid'e geldik abi. Buradan üçünden de stack alırsam ben bu üç kişiyi keserim. Şöyle yapalım. Hop bir daha. Tamamdır. Gelin buraya. Baron deneyebilirler. Jax ölü, Yasuo ölü. Ne yapıyorlar? Baron denemiyorlar. İyi, benim tek korkum Jhin şu an. Jhin çok vuruyor. Gerisini hallederiz. Oldu mu? Olmadı. Tamam. Burayı ittirelim. XP'mizi almaya bakalım. Hatta kendimiz bile baron yapabiliriz biliyor musunuz? Hiç kontrol totem falan da almadık bu el ya. Baksana şey skoruna. Totem skoruna 11. Onlar oraya çekse aslında ben de şöyle bir şey yapsam. Böyle keşke ultimi açmasaydım, önce küçükler tanklasaydı. Şöyle bir solo baronumuz var bence ya. Bize mi dönüyor? Bana mı dönüyorlar?
Bu arada solo baron yapabiliyordum. Gördünüz. Jax gelmesi çok rahat bir şekilde solo baron yapardım. Titanlarda da bunu demiştim. Şimdi git deyince adama git denilir mi falan yapmışsınız. Yani solo baron yapabiliyor karakter. Eritiyor bir de. Hani solo baron yapmayı geç, eritiyor. Red yokmuş abi. Şöyle 1600 gold'umuz bir otursa yerine güzel olacak. Ölümün dansı falan alsak rahatlayacağız. Bizi kesemezler. Ölümün dansından sonra birazcık zor keserler. Hop, bensiz fightlıyorlar yine. FF falan yok abi, bu maç win. Böyle satmayayım ama. Ya bana geliyor bunlar. Bana gelmiyorlar. Suplane'i resmen saldılar açmam için. Garip. Arkadan dolaşıyorum. Bak beni satacaklar bunlar. İçeride kalsa ölmüştü. Hop stun'la. Çok iyi be. Ben senden can mı çekeyim illa, ne istiyorsun yani? Hop. Şöyle ölün bir siz abi. Sen de öl bir cin. Çok iyi. 3'te 3'ümüzü attık. Hop, penta ayağımıza düştü bence. Ama karşıda kimse açık değilmiş. 4'te 4'ü koyduk abi. Penta olmadı. Yapacak bir şey yok. Midi iteceğim. Ejder'e döneceğim. Bu arada çok <laughs> garip bir penta oldu. İlk başlarda hiç böyle penta falan beklemiyordum. Bir anda çıktı. Dönelim Ejder'e hemen. Eritelim Ejder'e. Bu arada bundan sonra oyunu kazanamazlar. Birazcık zor. Güzel oynamaları lazım. Tamamdır. Top lane'de güzel farm varmış. Üzdü. Sen sattın mı yoksa ya? Yok, satmamış. Arkası varmış. Hadi Jhin'i stunla. Jhin'i stunlayamadı. Hop, ben seni alayım. Alamadım. Oo. Oo, Jax beni blokladı orada ya. Yetişemedim.
Tüh. W koyamadım orada. Hop, yavaşlatacağım Galio'yu. Galio'yu kestik. Kesemedik. Hop. Sen öldün. Bu arada orada olan şey benim W'm. Senna'yı Jhin'i geriye çekti. Senna W'sunu yemedi bu yüzden. Baya kötü oldu. Şimdi ultimin geri çekilmesi lazım. Şey tanklıyor ve Thresh benim ultimi çekiyor. O da iyi. Hop. Tamam, nice. Bu maç, bu fight kill alamadık. Yapacak bir şey yok. Yine hasarım bayağı iyiydi ama fight'ta. Ne oldu, oyunu bitirmesek daha iyi aslında. Ama oyunu bitirmek istiyor sanırım takım. Hop. Olmadı. Q'nu at. Tamam. W hapsedeyim. Hiç dodge'lamaya falan çalışmıyor. Dümdüz gidiyor Kindred. Q'm bitti. Hortlan pençesinin damage'ini de gördünüz zaten. Yasuo bütün kill'ler aldı elimden. O birazcık şey oldu. Bunu da aldılar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol winli günler arkadaşlar.